Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'den gelen muhteşem görüntüleri video şeklinde paylaşacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Yalı Çapkını setinde Ferit karakterine hayat veren yakışıklı oyuncudan gelen muhteşem fotoğraflar takipçileri ve sevenleri için genç kızların hayranlıkla izlediği ve Ferit karakteriyle de gönüllere taht kuran Mert Ramazan Demir'den takipçilerine, sevenlerine özel video klip.